Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Niye? Aslında biliyorsunuz önceki videomda e, güncel, bu güncelleme gelmeden önce bir video daha çekmiştim. Orada öl, ölü kutu açmıştık. Üzerinden bayağı geçti onun. Bugün sizlerle beraber dükkana şu şekilde üç tane şeytan, üç tane de melek e, hediyeleri geldi. Bugün ben melekler olarak seçildim. Burada böyle ödüllerimiz var gördüğünüz gibi. Onları alacağım. Hem de sizlerle yeni gelen bu maçları oynayalım. Bayağı geçti bu arada bu güncelleme geleni. Birkaç hafta oldu herhalde, iki üç hafta. Gördüğünüz gibi şu an bu şekilde sizlerle beraber yapacağız. Evet. İlk olarak arkadaşlar sizlerle şu şeylerimizi açalım. Şuradan geleceğim. altmış D X, X B katlayıcı veriyordu. Onları alalım. Evet. Hazırsanız. İlk olarak arkadaşlar ben bugün melekleri seçildiğim için bugün ben melekleri seçildim ama şeytanlardan başlamak istiyorum. Çünkü şeytanlardan güzel şeyler geldi oldu. Ama meleklerden hiç olmadı. O yüzden ben şeytandan başlıyorum. Aslında kostüm hiç bana gelmedi. Keşke gelse. Birinci. İkinci. Oo, çok zor açıldı. Güzel bir şey. Aa, sprey geldi. Hadi ya, yavaş açıl ama. Şekilde yapıyoruz. Evet. Gene sprey geldi. Bu şekilde şimdi melek açıyoruz. Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir. Tıkladım. Hazırsınız. Çok hızlı açıldı. iki yüz elli mücevher. Bu arada bin kredi de veriyor. Eğer gelirse iyi olur. Çünkü arkadaşlar ben şu an Juju'ya biriktiriyorum. Belki görmüşsünüzdür. Gene yüz mücevher. Hadi son güzel bir şey gel. Şuradan tıklıyorum. Tam ortasından. Ah, güzel bir şey gelmedi ya. Evet arkadaşlar, yeni özel güç açılıyor. Ve kutsal koruma geldi. Çok güzel. Şu, şu şekilde arkadaşlar bende bunlar var. Gördüğünüz gibi. Yeniden doğuş, Seraf ve kutsal koruma var. Ben şimdi kutsal korumayı alacağım. Ve e, karakterimiz ne? Arkadaşlar ruh toplayıcı oynayalım. Ruh savaşları mı oynasam, ruh toplayıcı mı? Ruh toplayıcı oynayalım.
Böyle, ay dükkana girdim yanlışlıkla. Arkadaşlar şimdi tüm savaşçılar melek diyor ama Mortis var burada. O şeytan değil mi? Neyse. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz önceki videomda ben ee, bana Emz'in söyleyeceği kötü bir laf söylemiştim. Onun dolayı özür diliyorum. Kendimi tutamıyorum ben. dokuzuncu seviye. Arkadaşlar bu arada bende Emz'in hiper şarjı var.
Hashtag I'm so gonna win everything.
O yüzden ben e, Emz'i on bir seviye yapacağım.
Hashtag boring.
Şu an on seviye yaptım. Şu şeyi doldurursam on bir seviye olup e, oynayacağız. Onun için ben şu an şu şeylerden biriktiriyorum arkadaşlar. Ama biraz daha biriktirince bu mu açılıyor? Hayır, ben bunu hiç alamadım. Ne olduğunu da anlamadım. Değişik bir şey. Frank'i alsak mı bilemedim. Neyse arkadaşlar ben ilk karakter olarak Mortis'i alacağım. Biliyorum. Öyle tıklayalım. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar Meg bu oyun için gerçekten bayağı güçlü. Karşı takıma Juju geldi. Juju da bu arada yeni karakter ve çime girince uzaktan atabiliyor. Hem de e, şeyin üzerinden yürüyebilir. Allah kaçamadık. Haberlerin hatayı diyor. O kasalı olan daha iyiydi. Kalkın da şey olma da. Ah öldük. Arkadaşlar bu arada kötü oynadığım için özür dilerim. Uzun süredir oyuna girmiyorum. Bu arada tam beş gündür sanırım oyuna girmiyorum. Arkadaşıma normalde giriyorduk ama girmedim. Niye bilmiyorum. Bu arada girmeye çok ihtiyaç duymuyorum. Başka oyunlar da var çünkü. Alanı evet. Şu Juju'nun şeyini öldüreyim. Arkadaşlar şu an üçü üç yüz. İnşallah üç daha alabiliriz. Ah evet. Al. Arkadaşlar Allah şükür sonunda şeyimi doldurabildim şu şekilde. Ee, arkadaşlar özür dilerim. Biliyorsunuz çok kişi editleme yapıyor ama ben editleme yapamıyorum. Niye derseniz o da arkadaşlar çok uzun süren videolar at. Bunlar çok uzun sürüyor ve bendeki uygulamalar falan çok e, iyi değil. Bu arada maçı kazandık.
Arkadaşlar e, şu yıldız oyuncu arkadaşımız tam dört kişi öldürmüş. Ben altı kere ölmüşüm, hiç kimseyi öldürememişim. Diğer arkadaşımız da üç kişi öldürmüş ve hiç ölmemiş. Aralarında en ezik çıkabilirim. Ama bu arada ben oyunları falan da karıştırdım sanırım. Evet geldi. İlk star hediyemiz, hadi güzel bir şey. Bir dakika, şurada şöyle tacına basarak açacağım. Zor açıldı ama sprey gelecek herhalde. Oo, aksesuar geldi. Çok iyi. Arkadaşlar Edgar'ın bunu ben çok istiyordum. Bu pek işe yaramıyor. Ama geçici kalkan gerçekten muhteşem. Buradan kalkan var. Aslında ben Edgar'a hiper şarj almak istiyorum da. Şimdi şu anlık ben ona gerek duymuyorum. Arkadaşlar karakter olarak bu sefer Penny, Penny mi alsak ama çok güçsüz işte. Kupası da düşük arkadaşlar. Ben sekiz bit alayım. Pek oynayamıyorum ama gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar arkada, arkadaki sesi kapatmayı unutmuşum.
My magic's thicker than gumbo.
Gördüğünüz gibi ben normalde Carly'yi açıyordum. Ama Juju'ya geçtim. Arkadaşlar şimdi isterseniz sesi kapatalım. Onu da göstermiş olayım. Ayarlara tıklıyoruz. Burada arkadaşlar en üstte ayarlar çıkması lazım. Bu arada ben telefondan oynuyorum. Benim dilim Türkçe. Muhtemelen çok kişinin e, Türk olanlarınkiler zaten Türkçedir. Buradan arkadaşlar müzik kapatıyoruz. Ve ses efektleri kapalı. İsterseniz onu açabilirim. Ama bence çok ses çıkıyor o yüzden. Bunları da ben kapatıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu an öyle. Arkadaşlar şimdi e, davet edebilirler. O yüzden bunları açacağım. Şimdi evet başlayabilirim. Bu arada bir sakinlik geldi. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Ee, umarım sesim iyi geliyordur. Önceki videoda hastaydım. Şu an biraz daha iyiyim. Karşıda Drago var bu arada. Arkadaşlar bu arada bende Mortis'le Frank yoktu. Onlar bana sonradan çıktılar. Biliyorsunuzdur. Eğer shorts videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bir tık da öldürdüler. Öldürürler diyecektim. Zaten öldüm. Şöyle arkadaşlar şuraya ultimizi atalım. En azından İlk ruhu aldılar arkadaşlar, olamaz. Ha, ikinci ruhu biz... Ah, orada iki tane ruh var. Dynamike öl, Dynamike öl. Heh, tamam. Öldürmeseydim şey olacaktı.
Dışarıya çıkamıyorum. Ha oturduğum hem
Şuraya koyalım. Şu Drago'yu öldürebilsek.
böyle gözü kapalı ya da şu krediyi çekerim. Gözümü kapatırım.
Beni havaya da fırlattı arkadaşlar.
Balkona oturduğum zaman denize kaynayan.
Arkadaşlar ben biraz oynayayım bence, öyle gelelim. Ben biraz oynayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, iki el oynadım. Bu arada arkada ezan okunuyor. Arkadaşlar ben birazcık ezanın bitmesini bekleyeceğim. İki el oynadım şimdi. Ben ruh savaşlarına geçtim. Bir de peni aldım. Şimdi ezan bitsin arkadaşlar. Ben öyle kayda başlatacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekli hesaplaşmada Edgar oynadım. Bir el kazandım. Bu elde kaybettim. Değişik bir şey oldu işte. Gördüğünüz gibi şu an. Arkadaşlar
Şu evin içine girdim.
biliyorum video biraz kısa oldu. Sizin için uzun da sürmüş olabilir, bilmiyorum. Benim için uzun sürdü. Ama aralarda kayıtları kapattığım için şu an halimiz böyle. Arkadaşlar ben e, bir kere daha gireceğim. Ruh savaşlarına mı girsem, ruh toplayıcı mı? Bilmiyorum ama sanırım. Bu arada arkadaşlar şimdi sıralama değişti. Üçüncü oldum. on beş tane açacakmışım. O altı kere zafer almış. Ben bir kere almışım. İnşallah zafer alırız diyoruz. Ben en öne geçmek istiyorum. Ve yirmi tane açmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü yirmi tanenin içinden güzel şeyler çıkma ihtimali artıyor. yirmi tane
Ucuza ev verirler değil mi?
e, kutudan. Bu arada sanırım karşıda da oha, bizde iki tane Dynamike var. Bir işe yaramazsınız ya. Üf, iki Dynamike ne yapacağız biz şimdi ya? Üf, gerçekten arkadaşlar karşıya bir de şey gelmiş. İsmini unuttum ya. Bir oldular zaten. Bu elde iyi gelirse ikinci olacağız sanırım. Bir tanesini alamadım. Neyse ikiye ikiyiz şu an. üç olacaklar. üç. Biz olduk. Biz olduk. Tamam, çok iyi.
Bak açık konuşayım. Ben Ünsal severim.
Arkadaşlar ölüp ölüp duruyoruz. Şuradan gideceğim.
Kimse kusura bakmasın. Ha Ahmet Nur Ünsal'dan daha iyi yapar.
Bu arada arkadaşlar arkada babam konuşuyor. Onun için.
O zaman diyecekler ki Fatih'te para var.
Gel sen arkadaş şu ev ver.
Nerede ölmüş ya? Adam şunun içinde ölmüş. Alamadım.
Olsa ben arkadaş şu ev alırım şu an.
Arkadaş onlar kazandı. Gerçekten
Ya ben denizler istiyorum. Bak içimde hep bir denizler şeyi var. Bir denizler.
gördüğünüz gibi arkadaşlar onlar kazandı gene ya. Arkadaşlar acaba e, Edgar'ı alsam kazanabilir miyiz? Deneyeceğim. İnşallah alabilirim arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu arada sanırım bu e, yeni gelen oyun, hani yeni gelen güncellemeye göre bu maçlarda en iyi olan karakter bu iki ruh toplayıcıyla bu e, diğer maç işte üçlü hesaplaşma değil. Onlar arkadaşlar sanırım en iyi maçlar diyebiliriz yani. Onlar için en iyi karakter sanırım
Ya keşke diyorum. Maddi şeyi ben alsam ben daha
ee,
maaşı maliyesi aynı.
Maggie. Çünkü bayağı güçlü o maçlar için.
Para da istemiyorum.
Arkasından da şey çıktı ya.
Al sen her şeyi. Market alışverişini sen yap. Kirayı sen gönder. Faturaları sen öde.
Arkadaşlar yeni kazandılar. Biletlerimiz de gidiyor zaten.
Bunu sen yap.
Bakalım kaçıncıya düşmüşüz. Hala üç yüz arkadaşlar. on beş tane açmak güzel değil ki.
Kafan kalır ki.
Arkadaşlar şöyle şu anki en iyi karakter. Bu arada sanırım en sevdiği karakter, en sevdiği savaşçı yani Shelly'miş. Bu şekilde hesabı.
Yemeği. Ya ben yemek
Bu arada arkadaşlar burayı çok iyi yapmış. Çok iyi olmuş bu.
para verdim. yüz otuz lira, yüz yirmi lira. Ben gidiyorum.
Şurada gördüğünüz, eğer e, işaretimi görürsünüz. Şurada yaptığı şey gerçekten çok iyi olmuş sanırım. Onlar da böyleymiş.
Yarın yemek önemli.
elli dört kademede arkadaşlar cin varmış.
Bir haftadır.
İsmi S T R bir R T. Herhalde okuma yazmayı bilmiyor. Burada hakaret yapmak için demiyorum. Yani hakaret söylemek için yapmıyorum. Bu arada arkadaşlar sanırım on altı saat elli dört dakika içinde maç bitti, bitecek miymiş?
Ya yok gitmiyor. Ne var?
Biletler bitecekmiş herhalde, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar Edgar da olmuyor. Bir maç daha girip arkadaşlar çıkacağım.
Şey var lan ne oluyor ama?
Hmm.
Satın mı alıyor diyor.
El Primo'yu deneyelim.
Geçen dişimi yaptırdım bak.
Arkadaşlar ben de şu an benim en önemsediğim karakterim Emz.
Diş yaptırmaya gittim. Diş ağrıdan sonra yemeğe
Çünkü hiper şarjı var ve onu açmak için yani elimden geleni yaparım.
ciğerimi oldu. iki yüz otuz lira para verdim.
Arkadaşlar bulun da Bula da e, bedava hiper şarj verirlerken Bula da hiper şarj çıktı.
Para verdim. İki gün yemek.
Ama keşke Edgar'a çıksaydı ya. Ya o da Neredeyse imkansız yani. Dünya en şanslı insanına gelir. Birebiriz arkadaşlar. Oo, üç olduk. üç olduk abi, çok iyi. Hmm, bu maç herhalde bizim. Yani şöyle bastım. Aa arkadaşlar havada <laughs> kazandık. Çok iyiydi.
Çay yapayım da.
Bu arada arkadaşlar yıldız oyuncular Tuhamas olmuş. Şu arkadaşımız.
Hiçbir şey yokmuş gibi yiyip içiyor.
Öyle.
Bir sürü masraf.
Evet arkadaşlar yine geldi.
Erdoğan geldi.
Basıyorum. Şöyle bastım. Sprey gibi bir şey çıkacak dedim de çıkmadı o da. Keşke çıksaydı.
Diyor ben o zaman dedim.
Eğer arkadaşlar Juju'yu açabilirsem size söz, yani Juju'yu açmadan önce bir shorts videosu ya da uzun bir video açacağım. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşıma Juju çıkmış, yani kutudan çıkmış. Bir de kuzenime çıkmış. Onlar çok şanslılar.
Her gün bir yere yemeğe gidiyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
El Primo niye koltuk altını gösteriyorsun? Ben şuradan emze geçelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenip like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Hedefimiz arkadaşlar tam on bin abone olmak. Yani şu an dört bin olduk. O da beni çok heyecanlandırdı. Kanalı açtığım gibi bir anda yükselmeye başladık. Sizin sayenizde sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye.